Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz kişi, karşınızdaki kişi dünyanın en büyük ordusuna, dünyanın en büyük ve en güçlü ordusuna mensup birliklerle var. Tamam mı arkadaşlar? Notlar, taraflar dediğimizde Azam Şah İmparatorluğu arkadaşlar. Derebeylerini ve görüyorsunuz köylerini. Osmanlı arasında önemli bir sorun yok. Son zamanlarda Azam Şah tarafından rahatsızlıklar veriliyormuş. Savaş çıkabilirmiş. Çıkarsa mahvederiz. Macaristan'da yok. Memlüklerle savaşta üstün geldim. Bayağı gün oldu. Bayağı. Birçok Azap birçok cephede savaşıyor ve Sultan Kansugavi ile barış yapmaya hevesliymişsin. Doğru söylüyor. Gürcüler ile savaşıyoruz. Savaş Azap Kral barış istiyor. Böylece savaşı rahatlıkla çözebilecek ne diyor. Bir de barış istiyor. Böylece Kutsal Almanya Krallığı'yla, ha tamam anladım. Kırım. Azamüşah savaşta üstün geldi diyor. Birçok savaşta Dük Lord ile barışmaya çok hevesli. Yani ben arkadaşlar Venedik arasında önemli şey Venedik Azamüşah yakında savaşı Venedik'in adamları kendime çektim. Arkadaşlar yani <laughs> şu anda var ya çoğu ülkeyle savaştayım diyor ki yani doğru olarak adam diyor birçok senede savaşıyor. Savaş yapmaya hevesli öyleyim arkadaşlar yani şu anda var ya herkesle de savaşamam ki abi. İki tane adamım var. Hani düşünün gerisini siz düşünün abi ne kadar adam varsa yanımda. Arkadaşlar isterseniz hileyle bitirelim burayı. Yakından savaşlara girelim. Gerçekten bak. Hileyle buraları alalım. Yakın savaşlara girelim. Burada yarım saat, bir saat burada bizi oyalanmayalım. Tamam mı? Zaten indirecek 100 tane adam var. Basit. Yani 2 saat şu koşmayı izlemeyin yani. 2 saat koş koş koş. Nereye koşalım abi? Hülakü Bey sakin ol. Ölme. Ölün abi. Çıkış yapsam. Şöyle. Sadağını al. Alamıyoruz bunları da. Sinan Paşa'ya vereceğim.
Temiz Ali Paşa'ymış. Şu anda var ya yani bir şey düşse, lordlarla ilişkimiz düşse yarım saat, bir saat düşer herhalde. Bektaş Bey gel kardeşim, sakin ol. Daha birçok fetihler yapacağız. Kendinizi yani bu kadar şey yapmayın. Kahire'yi de kendim alacağım arkadaşlar. Emramlar oradaymış. Orduların büyüklüğüne bak ya. Güce bak ya. Halyut'u biz fethedelim. Acaba gücümüzün bittiği durumlar da olacak mı? Komple böyle yani tek tek kalelerin, köylerin yani düştüğü durumlara da geleceğiz mi? Onu çok merak ediyorum ama büyük ihtimalle %100 gelmeyeceğiz. Gerçekten çok güçlüyüz yani. Kimdi bizim adam da? Kim o? Peki beni takip etsene canım. Senin aranda yine mi kötü ya? Oğlum sen vallahi var ya. Seni sürdüreceğim ya. Çok yani canımı sıkmaya başladım. Beni takip edin. Tamam mı kardeşim? Güven. Senden nefret etmeye başladım yani. Arkadaş %100 yapıyorum düşüyor. %100 yapıyorum düşüyor yani. Bu ne lan? Girin hepiniz oraya ha. Hivan gel lan. Oğlum vallahi gel yanıma gel. Bana katıl. Gel. Güvendin mi? <laughs> Ne oldu lan? Niye kaçıyorsun? Gel. Oğlum siz ne kadar seviyorsunuz lan bu adamı. Bizim adamla beni var ya direkt şey yapabilir ya şu anda. Satabilirler 5 dakikanın içinde. Şu anda var ya Kaleköy fethediyoruz. Güçlüyüm. Adamın kafasını kopardırım diye korktukları için çok parlıyorlar. Benle iyi geçiniyorlar. Yoksa var ya direkt ilk işleri adamla beni satar yani. Ben ona eminim. Bunlar gel ömrü uzun olsun, ömrü uzun olsun. Hayırdır lan, niye ömrü uzun olacak lan? Ömrü uzun olsa bile ben öldürdüm lan onu. Oğlum bunların celladı benim lan. Allah şunları öldürmeyi bana nasip edecek inşallah. Bunları var ya katledeceğim. F1 F3 abi.
Sizi beklerim. Siz de bize katılabilirsiniz. Gerçekten çok güçlüyüz. Bak şu anda gerçek dünyada olsa, tamam mı? Şu haydutların hepsini yakalatırım ha. Tamam mı? Sultanlarını yakalatırım yani. Sonra yanlarına giderim. Söylerim ki dayıcığım, bize katılın. Bizim akıncılarımız olun yani. Bizimle beraber savaşın derim. Onlar da kendi bizimle çekerim abi. Onlara bir de bir tane de hisar yaptırtırım abi. Hisar ne olduğunu biliyorsunuz yani arkadaşlar. Hisar yaptırırım. 10 tane. Tamam mı? Bunları da arkadaşlar sınırlarıma yerleştiririm abi var ya. Hep beraber bunlar bize saldırmaya gelen orduların üzerlerine göndertirim abi. Daha bizde savaşmaya adamlar gelmeden abi. Onlar indi. Ama Müslüman olacaklar değil mi? Müslüman. 15 tane hisar yaptıracak kadar da paramız var yani. Hayırdır oğlum? Her yeri fethetmiş. Şuradan gelen ganimetlerle bile bir tane yaptırabiliriz yani. Oğlum bak, derebeylerine taç giydiriyorum, tamam mı? Şu anda Avrupa Beylerbeyi mesela, tamam mı? Avrupa Beylerbeyi'ni orada hemen bir tane güzel mesela Bakır Bey, Kerim Bey mesela. Kerim olsa abi oranın Beylerbeyi o mesela, tamam mı? Eğer bir savaş durumunda adam oradaki bütün beyleri toplayıp savaşa gitmeli. Yani her yere ben gelemem ki. Beylerbeyi, Anadolu Beylerbeyi, Mehmet Fatih yaptım gördünüz mü? Maraşal, ayrı bir Maraşalımız olacak arkadaşlar. Abi siz ne bitmez bir ordunuz var ya. Ama var ya mahvederek gidiyoruz ya. Şu an ordularımız bunları mahvediyor. Şunu bir indirelim, şunu bir indirelim. Oğlum gelin bak bana katılın lan. Oğlum bu kadar basit ya. Bu ta dünyanın gördüğü, bak bir daha tekrar edeyim. Dünyanın gördüğü en büyük orduyla baş başasınız. Milan Düklüğüne, Vatikan Düklüğüne, yani kim varsa ya ne kadar dük varsa hepsine boyun eğdireceğiz. Macarlara da boyun eğdireceğiz arkadaşlar yakında. Onları da keseceğiz inşallah. Oğlum hayırdır lan? Helal lan sana Kızılbaş. Çoğu derebeyinden adamsın lan sen.
Munir git. Çünkü bir zaman sonra geleceksin zaten yanıma. Tamam. Bir zaman sonra arkadaşlar umut ediyorum ki onlar da bize katılacaktır. Kardeşim. Artimelere gerçekten bir tane kale verdik yani. Severiz Artimeleri arkadaşlar. Öyle demeyin yani. Sultan Avşar Mavşar ona ver. Gelin abi. Abicim ne insan mısın sen ya? Hatta sen insan değil misin ya? Hayvan mısın kardeşim? Yeter yeter. İmam Kulu Hatun. Yapma gözünü sevdiğim. Sen de bana katıl ya. Oğlum, dayı, senin bütün derebeylerin benim yanıma geldi. Ne düşünüyorsun dayı bak. Buranın sultanı benim. Gel ha. Oh, 52 tane adamım var. Gel dayı. Niye kuşatıp duruyorsun kardeşim? Sen sıkıntılı mısın? Kardeşim, şu an var ya büyük ordular topladık. Geliyoruz lan. Salak Emir Hivan'a dalıyor abi, gel gel. Gel. Emir Hivan'ı yok edin de şurada. Kardeşim bak. Kurban oldum. Kale şehir verdim de sana orada kal diye vermedim sana. Beni takip et. Bir daha konuşturma beni burada. Ne illa böyle mi yapalım? Lan Muhnir. Kaç oğlum kaç oradan kaç. Sultanınız yanında esir lan. Koskoca sultanınız esir lan. Yapma lan. Venedik'te mi savaşmak? Olur kardeşim. Gidelim de o zaman Kıbrıs'ı da fethedelim arkadaşlar. Orada bir hemen kumarhane açalım. Bir devletin parası oradan dönsün. <laughs> Evet, bir de 4 kişi var karşımızda arkadaşlar. Şeyi merak ediyorum. Şu anda elimde kaç tane adam var? 4000-5000 kişi toplamış mıyım? Onu aslında merak etmiyor değilim. %100 topladım bak. %1 milyon. Belki de 5000 kişi falan var yani. Ve bu da hayatınızda gördüğünüz arkadaşlar en büyük ordu diyebilirim. Tek başıma büyük bir savaştan sonra arkadaşlar kaç kere elimden şehrimi aldılar. Kaç kere beni öldürdüler. Beni kaç kere vurdular. Abi Kaç kere gerçekten bak çok ciddiyim arkadaşlar. Öldürdüler, beni hor gördüler. Direkt bir şehir aldım diye herkes bana savaş ilan etti. Ama yılmadık, usanmadık. Şu anda gerçekten devlet açıp devlet kapayan bir ordu olduk. Bakın gördünüz mü? Fethiye başlıyoruz. Hiç yorulmadan, şey yapmadan abi herkesi fethediyoruz yani. Herkes fethedilmedi Enes Bey. Her yeri demek istedim galiba. Saldırın abi, saldır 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 gel. Vur abi, vur vur vur, şunları al. Bunlar da gerçekten var ya çok güçsüz bir imparatorluk ya. Şimdi arkadaşlar çok güçlü diye de oyuna yeni başladığımda direkt bunlara savaş açmayın. Size şunu ufacık bir söylemek istiyorum. Bunlar önce bir krallıklarla savaşsınlar. Ordular bittikten sonra bunlar kötüler. Eğer ki mesela savaşçı krallığı da alırlarsa bunları durduramazsınız. Çünkü bunların bir memlükleri var. Bir muhafızları var. Hiçbir orduda yok. Bak çok ciddiyim. Osmanlı askerlerini bile direkt indirebilirler. O kapasite var yani bunlarda. Bizi var ya dümdüz ederler. Yani ben Memlüklerin çok güçlü olduğu dönemleri de biliyorum. Oynadığım serilerde. Abicim gelsene kardeşim. Yani çok güçlü olduğu dönemler de var. Şu anda ben saldım ama o soy soy bölüyor işte. Hayırdır lan. Dediğim aha bak gidiyor bak Memlük gördünüz mü? Öldüreceğiniz lan beni. Ne kadar çok geliyor. Öl artık be öl. Bunları öldürün de bize biraz daha zor duruma düşse ha. Benim kardeşler, ölüler falan gelmiyor ama. Bana girdi için. Hadi abi hadi ya. İyi kardeşim. Arkadaşlar şu anda Kayseri'de yaşıyorum da. Bak var ya burada hava tam benlik. Niye benlik? Durmadan yağmur yağıyor şu anda. Kışı sevmem arkadaşlar. Yazı severim ama benlik hava neydi? Durmadan yağmur. Her gün yağmur yağsın. Niye yağıyor demem. Çok severim Allah'tan var ya. Nisan ayında doğduğum için mi bilmiyorum. Nisan yağmurları diye bir şey var. Muson yağmurlarından çalıntı yapıyor. Bunu da buradan söyleyelim arkadaşlar. Oğlum hayırdır lan, ben bu bilgiyi niye verdim şimdi?
Bilmiyorum. Hemen bir patates var diye bir adamlar geldi. Hayırdır lan? Bayağı ölü ve sabah var ya. Baltalarsanız yeterli ha. Şurada. Ama buradan mı ya? Vur abi, vur vur vur. Herkes ölsün ya abi. Hızlı olun biraz da. Helal lan, Osmanlı askerleri de var. F1'e ordunun Osmanlı askeri olduğu için çok şanslıyım ve seviyorum. Osmanlılar gibi bir ordu daha yok hayatımda görmedim. Bir daha gelsem dünyaya, bir daha seveyim. Oha! Oha lan! Kılıcı çekmedim ya. Öl abi, öl, ben sizi bekliyorum. Vallahi bekliyorum. 100 gün daha beklermiş buradaki şeyler arkadaşlar. Yiyecek içecekler. 100 gün ne demek lan? Bir de Kahire'yi kuşatıyoruz. Aslında gerçek hayatta 100 gün bir şey değil arkadaşlar. 100 gün etrafını çevir. Hiçbir şekilde destek gelmesin abi. Yanına da şöyle 500 asker al. Tamam mı? Senelerce bekle orada. Öbür askerlere de arkadaşlar niye 500 asker alıyor? Bir baskın falan olur. Ve şu anda herkese savaş olduğumuz için abi bize saldırabilirler. O yüzden 500 asker yeterli. Oğlum hep yeni birlikler geliyormuş ha. Salana. Ağlamıyorsunuz. Hatta şunu bırak. Atla kızın başına da al abi al. Şimdi bu Kahire arkadaşlar, tamam mı? Bekleyin bir dakika. Benim olacak. Pazarı erzak tüccarı. Alayım aslında buraya taşımam lazım ha. Kahire'den yönetirim iyi. Bura iyi yer. Şu anda sıfır adam mı var? Bir de birlik yerleştir. 115 tane kızılbaş yeter mi? Yeter. 154. İskenderiye'de aldıktan sonra bakalım. İyi, tamam, bu adamlar bitmiş oluyor. Son kaleniz.
Son kaleniz. Ve üzülerek söylüyorum ki arkadaşlar, Memlük İmparatorluğu büyük bir savaş sonucu 20-30 bölümlük bir savaş sonucu gerçekten var ya, bu adamlar bayağı savaşmış bunlar ya. Anadan böyle o adamlar da barış istemiyor, biz de. Ben yok barış istemişliğim var birkaç kere de Sultan Hakim gerçekten arkadaşlar delikanlı bir adammış. Ben söyleyeyim yani. Delikanlı bir adam olduğu için abi hiç daha adam teslim olalım, saldırmayın demedi. Abi ben der tamam bunu bekleyemeyeceğim. Yeni ordularla savaşmam lazım. Ya hızlı olun hadi hemen gel ölün de. Ben kendimi niye öldürdüm ya? <laughs> İskenderiye senin mi canım? Öldürelim o zaman. Hadi. Savaşın lan. Dur biraz. Hep lordlar var vallahi yanımda ha. 4 lord. 4 tane lord arkadaşlar, bunları indireceğiz. Lan oğlum otura otura ne yaptınız lan buraları? Böyle burada oturup böyle ziyafet vermesi değil oğlum. Savaşacaksınız lan. Yoksa gelirim böyle depererim işte. Krallar burada öyle değil ya. Burası böyle oturma yeri değil ha. Savaşma yeri. Lezarte Lezarte verelim abi İskenderiye'yi. Bu adam benim ilk göz ağrılarımdan bir tanesi. Bir defa arkadaşlar sizlerle beraber şu anda buraya gelmiş durumdayız. Alış fiyatı 4000 mi? Ne alsak ne alsak diye düşünüyorum. Şunu alalım. Şunu alalım diye. Tamam mı? Zırhçıda ne var? Herkes buraya. Heh. Dur. Çık lan çık.
Toplan abi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim abi. Bu bölümde de Memlük İmparatorluğu'nu tamamen bitirdik. Şöyle 3-5 tane adamlarını görürsek indireceğiz abi sizlerle birlikte. Bir tane kaleleri kaldı. Onları da alırsak tamamdır. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.